Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Zula su savaşı modunu test edeceğiz. Evet, ben maçın başında 2 kill aldım. Yani ama maalesef kaydı açmadım. Neden bilmiyorum. Ölür mü? Yani ben bir iki maç attım video çekmeden önce. Yani elim çok azıcık sınır. Çok çok az yani.
İki kişi.
Kaydıraktan geçtik.
Üç kişi.
Bunu da indirdik. Gel sen de gel. Gel. Gel, Osman Tokat'ı mı istiyorsun sen? Gel lan gel, Osman Tokat'ı gel. Nereye kaçtın lan? Lan nereye kaçtın? Oğlum bunlar Osman Tokat'ı oynuyor ki. Hapşırdım lan. Hapşırığını tutacağım diye. Neyse pardon. Lan gel. Kaçma. 3 vuruşta ölüyor. 35 mi vuruyor? Öyle bir şey vuruyordu. 30 mu vuruyor bilmiyorum.
İki kişi.
Gel lan.
Üç kişi.
Ne oldu? Bu arada ortalıkta normalce takılabilirsiniz yani çünkü vurması o kadar zor ki. Yani kimse için kolay. Ama genellikle zorlanıyor insanlar. Ben fazla zorlanmıyorum. Ama yani vurması zor olduğu için tabancasıyla rahatlıkla dolaşabilirsiniz yani.
Asist kralı.
Çünkü siz öyle anında normal
Asist kralı.
silahla tararmış gibi vuramıyor yani. Rahat olun. O yönden güzel. Abi nasıl ya? Vuramadım o adama. Asist kralı oldu.
İntikam.
Ne öldürdüm?
İki kişi. Lider katili.
Abi ya onu da öldürseydim. Bu arada ilk baştaki iki kill'i karbon attım ben. Onu da söyleyelim. Karbon attım. Gerçekten karbon attım. Ben de şaşırdım. Bir anda bir baktım iki tane adam karbon gitmiş.
İki kişi.
Doldurucu da güzel. Yani bence en iyi eğlence modlarından biri.
Üç kişi.
Ama şey yani kaybolan zeminle beraber 13'e 9 gidiyoruz. Kaybolan zeminle bu bence en iyi eğlence modu. Diğerlerini ben çok sevmiyorum. Biraz dürbün açarak oynayalım.
Nasıl ya? Bakalım. 11 tane asistim var ya. Böyle bir şey olabilir mi? Gel lan. Dürbün açarak oynayacağım dediğim için. Full dürbün açarak oynayacağım. Beşli combo yapana kadar videoyu bitirmeyeyim mi? Ya hiç yapamazsam. Büyük ihtimal hiç yapamayacağım. Bu arada önceki videoyu çekerken, yani önceki oynayışımda beşli combo yaptım bir kere ama maalesef o video gelmedi. Çünkü sesim çıkmamış kayıtta. O yüzden gelmeyecek. Adam vardı lan orada. Bulaşmayacağım ya. Oha. Ne yedim lan ben orada öyle? Abi bulaşmayın bana bak. Lütfen bulaşmayın bana. Maçın sonuna kadar. Ya gel Osman Tokat'ı gel. Gel. Allah Allah yeter lan. Allah Allah. Sol tık yaparsan tek yemem tabi. Bir de sol tık yapıyor Osman Tokat'ıyla. Lan bu ne? CTRL yapmadan da geçiyor. Gel lan gel. Gel kaydıraktan kaydım bak şimdi CTRL. Hayır. Ya yeter, 13 asistim var ya. Neredeyse kilimden çok asistim var. Nereden sıkıyor? Buradan headshot yerse ne olur? Gerçi headshot yiyince de 30 vuruyor galiba. Full 30 vuruyor galiba. Ya 30 vuruyor ya 35.
Asist kralı.
Bilmiyorum. Ya da 25. Ya 30 ya 35 ya da 25. Gel Osman Tokat'ı.
Temiz iş.
Oy. Osman Tokat'ı.
İki kişi tam kafadan.
Gel lan Osman Tokat'ı gel gel. Gel Osman'la. Gel.
Üç kişi.
2 1. Abi. Kaan'a bak ya nasıl oynuyor.
Lider katili. İki kişi.
Bir kişi düşürdük. Bam. Oğlum bu neden Osman Tokat'ı oynuyor lan full? Gel. Hayır gel ya ne? Ne ki yani gel. Yeter lan. Su savaşı moduna giriyoruz, adamlar Osman Tokat'ıyla öldürüyor. Yeter ya yeter ya.
Bu ne oğlum? Vuramadım lan. Oyun kastı. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelelim. Şuna bir Osman tokatı çakarsam videomuzun sonuna geleceğiz. Gel. Gel. Gel lan. Çakamadık. Evet, videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Sizce su savaşı modu güzel mi? Yeni sezon Zula Pass'i güzel mi? Aa, o konuyu konuşmadık bak. Ben beğenmedim Zula Pass'i bu arada. Almadım. Dün za çekmiştim sabah ama almadım. Neden almadım bilmiyorum. Kötü çünkü. Yani ben beğenmedim. Yeterli gelmedi bana. Ve bay bay.